Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün böyle bahçemdeyim. Ee, çiçeklerimin arasında e, size e, az önce e, beyaz zambak köşemde video çektim ve o videomdan beyaz zambaklar topladım. Güllerimden kestim. Şimdi onları vazoma koyacağım ve e, güllerimi, beyaz zambaklarımı izlerken, e, vazomda güzelliklerini seyrederken bu güzel kahvemi içeceğim. Bakar mısınız? Bu fincanları, bu fincanlarımı e, büyük gelinim Ebru'cum hediye almıştı. Teşekkür ederim bir tane. Şimdi e, vazoma suyumu doldurdum. Bu şekil güllerde kestim. E, gülümü kestim. Şimdi böyle beyaz zambaklarım var. Onlardan da üç tanesini topladım. İnşallah çok güzel bir görüntü olacak. Ben bunları izlerken böyle kahvemi içeceğim arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe? Değmez mi yani? Bu kadar bakıma, telaşeye. Zahmeti çok oluyor, sulaması çok fazla, bakımı çok fazla. Mesela bu sene yazlığa gidemiyorum. Çok fazla çiçek ektim video çekeceğim diye. Geçen yıl gittiğimde lilyumlarımın bazıları bozuldu. Buradaki çiçeklerim bozuldu. Ne kadar olsa çocuklar suladılar. Ama yeteri kadar sulayamıyorlar. Veya fazla suluyorlar. Onun için bu yıl yazlığa da gitmeyeceğim. Böyle burada bu güzel çiçeklerle beraber vakit geçireceğim. Arkadaşlar bu gülümü daha önce çektim biliyorsunuz. Bütün yaz boyu e, kar yağana kadar üzerinde çiçekleri olan bir yaban gülümüz. Ben ona yaban gülüm diyorum. Şahane bir şey. Arkada da beyaz zambaklarımız var. E, bu konuşmamın arkasından bu beyaz zambaklarımızı nasıl bakıyoruz, nasıl üretiyoruz, bu, bu beyaz zambaklarımızın ihtiyaçları, neler yapıyoruz. E, bütün e, zambak köşemi çektim. İnşallah izlersiniz. Çok mutlu olurum. Ben de şimdi o videomun arkasından e, dinlenmem için, tabii ki ben birkaç video birden çektim. E, dinlenmem için de böyle kahvemi yaptım. Allah nasip kısmet ederse kahvemi içerken de bu güzel çiçeklerimi seyredeceğim. Arkadaşlar şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomun devamını izlerseniz mutlu olurum. Ben bugün e, bahçemin zambak köşesindeyim. Böyle muhteşem mis gibi kokan beyaz zambaklarımız var. Ee, daha önce de videosunu çekmiştim ama artık tekrardan göstermek istedim. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? Sürekli devamlı açacak. Bakın.
Yeni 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 böyle saplar çıkarıyor ve o saplardan tekrardan böyle güzellikler açıyor. Arkadaşlar bunlar bahar zambağı. Ee, birçoğu birçok yerlerde açıp geçtiler. Fakat benim burası gölge bahçe olduğu için e, halen daha yavaş yavaş açıyorlar. Zannedersem de uzun bir süre açacaklar. Ee, mis gibi kokarlar sabahları. Bayılıyorum kokusuna. Çok güzel oluyor. Hatta arkadaşlar e, nasıl söyleyeyim size, kırk yıl öncenin e, buketlerde daha çok e, bu kadar çok çiçek alternatifi yoktu buketler için. E, bunlardan yapılırdı. Şimdi yine vardır. Yine var ama e, bir kırk yıl evvel hemen hemen her bukete bunlar konurdu. E, muhteşem, mis gibi kokulu zambaklar arkadaşlar. E, böyle kocaman kocaman yaprakları olan e, bir çiçeğimiz. Bakar mısınız güzelliğe? Sizlere de bunları göstermek istedim. Bu güzel zambaklarımızın bakımı hakkında da konuşalım. Arkadaşlar hiçbir özel bakıma ihtiyaç duymayan beyaz zambaklardır bunlar. Ee, sadece şu Şubat ayında köklerini kazarım. Zaten burada iki tanesi böyle saksıda, diğerleri toprakta. Ee, ama tabii ki hepsini aynı anda çekmiş gösteremiyorum. Biri açıyor, biri geçiyor. Ee, bazen zaman zaman üzerinde yedi sekiz tane oluyor. Fakat öbürkünü beklerken ötekisi oluyor. Şu an e, bunu göstermek istedim. Benim böyle mis gibi kokulu zambaklarım. İşte yapmamız gereken böyle güzel zambaklar yetiştirebilmek için yapmamız gerekenler. Şubat ayında bir güzel toprağını kazıyorum. Ondan sonra e, hayvan gübresi veriyorum. O hayvan gübresinden sonra işte bahara kadar böyle güzelleşiyorlar. Ama böyle muhteşem bir güzellik oluyor. Bakın arkadaşlar. Burası benim beyaz zambak köşem. Tabii lilyum köşesi. İleride de lilyumlarım var. Lilyumlarımı sürekli göstereceğim ama bugün bunları göstermek istedim. Hem açmış hallerini ve o güzelliklerini bir bakın. Bakın canlar, burada eldivenlerimi takmamışım. Birazdan takarım. Hep açacaklar. Bakın içlerinde hep böyle oklar çıkarıyor herhalde. Burası bana Haziran sonuna kadar, Temmuz başına kadar bu zambaklar açık. Haziran ortası falan biterler ama benim burası serin olduğu için, çok fazla güneş almadığı için benim zambaklarım Haziran sonu, Temmuz başı gibi bitecekler. O zamana kadar benim bahçemde böyle çok güzel açacaklar inşallah.
Arkadaşlar bu zambaklar e, çok fazla su ihtiyacı da duymazlar. E, yani toprakta oldukları için bahçeden emdikleri, suladığımız zamanki suları kendileri kullanıyorlar. Tabi saksıda olanları daha çok özen gösteriyor sulamak için. Ee, ne, ne aralıklarla suluyoruz? Diğer bahçemizi ne zaman suluyorsak, diğer çiçeklerimizi iki günde bir suluyorsak hortumdan bunları da su, su tutuyoruz. Ee, tabii yaklaşık on gündür falan çok yağmur olduğu için sulamadık. Rabbim suladı. Arkadaşlar işte böyle güzellikler saksı ya da bahçe çiçeği olduğu gibi kesme çiçek olarak da kullanılır. Ben de şimdi, çünkü yeni yeni açacaklar var hep içinde. Görüyorsunuz bakın. Ben bunları şimdi keseceğim ki öbür günler çok hızlı olsun. Ee, hem de içeride vazoma koyacağım. Biraz da otururken bahçemde içeride e, yetiştirdiğim çiçeklerimi zevkini tadayım. E, kesme çiçek olarak da kullanıldığı gibi ben de şimdi kesme çiçek olarak kesip vazoma koyacağım. Yanına birkaç gül veya bir lilyum koyarım. Çok güzel bir güzellik olacak inşallah. İşte böyle arkadaşlar, beyaz zambakların bakımını anlattık. Güneşli bahçelerde de yetişir. Benim gibi şu an bu köşe hiçbir an bir dakika bile güneş almayan bir köşe. Ama yine de burada da çok güzel oluyorlar. Güneşli bahçelerde belki biraz daha fazla açarlar, bir tık daha fazla açarlar. Ee, buraya mesela bu köşede lilyum yetiştiremiyorum. Bu köşede sardunya yetiştiremiyorum. Ee, özel bazı çiçekleri yetiştirebiliyorum. Çünkü hiç e, bahçemin en kuytu köşesi, en güneş almayan köşesi burasıdır. Ee, inşallah seneye bunların ekimini de gösteririz. Arkadaşlar şimdi bunlar açıp geçtikten sonra yaza kadar böyle yeşil kal, sonbahara kadar yeşil kalıyorlar. Sonbaharda ben bunların yaprakları zaten hoş bir görüntü olmuyor, kuruyor. Kesiyorum. Yine kışı zaman zaman yeşil yapraklı geçiriyorlar. Ben kesiyorum. Onlar tekrardan yeşilleniyor. Bahara kadar kendi halinde duruyor. Şubat'ta işte tekrardan gübresini verip böyle yaza muhteşem güzellikler sunuyorlar. Şimdi arkadaşlar ben birkaç tanesini keseceğim ve vazoma koyacağım. Kesme çiçek olarak kullanacağım. Oldukça uzun sapları var. Ben bunu kestim, aldım ki e, daha iyi güzel yenileri gelsin. Her zaman kıyamam ama senede birkaç defa böyle kesip vazoma da koyuyorum. Şimdi bunun yanına bir tane lilyum koyarız. Beyaz gül ya da turuncu gül koyarız. Bir haftada içeride çok güzel olur. Bunu kesme çiçek için kullandığımız için vazomuza koyacağız. Vazomuzda fazla dayanması için bir tane de aspirin atacağız. İki günde bir suyunu değiştirip tekrar bir aspirin koyacağız. Bunun ömrünü vazoda uzatacağız, uzatacağız inşallah. Bakın arkadaşlar. Güzelliğe bakın.
Mis kokuyor, mis. Harika. Şimdi e, hadi o iki tanesi de kalsın. Buradan yenileri açana kadar. Hep bunların aralarında var biliyorsunuz. Bunlar sürekli açacaklar. Haftada böyle beş altı tane beş altı tane açıyorlar. Daha bir buçuk ay muhtemelen açarlar bana bu güzellikler. Bakar mısınız canlar? E, değmez mi buna, bu verdiğimiz emeğe değer. Bu güzellikler muhteşem bir şey. Şimdi bunun yanına birkaç tane de gül alalım. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Belki bunun yanına, bu bahçemde şu anda çok açmış lilyumum yok. Diğer bahçede, ön taraftaki bahçede. Şu an oraya gidemeyiz. Ama muhtemelen vazoya koyarken bunun yanına da bir tane turuncu ya da beyaz lilyum koyarız. Muhteşem bir güzellik. Gülümüz de çok güzel. Arkadaşlar güllerinize ne olur ee, dikkat edin. Çok güzel açıyor güller. İşte e, dikkat edilmezse bu bahar mevsiminde, yaz mevsiminde biraz küllenme oluyor. Küllenmesine dikkat edin. Ee, yoksa güller muhteşem. Yaban gülü gibi harika bir şey. Sürekli açıyor. Bu gülü e, kesmeye doyamıyorsunuz. Çünkü hem e, salonda da oluyor. Sürekli açtığı için hiç gülün üstü boş kalmıyor. Böyle işte e, zaman zaman kestiğim lilyumlarla ya da böyle beyaz zambaklarımla e, vazomu süslüyorum. Yani şimdi bunu alacağım. İçeride vazoma, salonunda, salonumda ortaya koyacağım. Böyle bir hafta on günde çok güzel olacak. İnşallah bir ay, bir buçuk ay kadar daha bize böyle güzel güzel e, zambaklar açacaklar. Ondan sonra e, sonbaharda keseceğiz. Yaza tekrardan büyüyecekler ve güzellikler sunacaklar. Bu iki saksıyı denemek için seneye ön bahçeye çıkaracağım. Ön bahçede belki e, daha da güzel açacaklar. E, toprakta olanlar toprakta kalacak bu bahçemde ama e, saksıda olanları seneye yaz olan bahçeme çıkaracağım. Bu zambakları güneş bahçede hiç bakmadım. Bu ürettiğimden beri e, sürekli bu bahçemde durur ama maşallah hani çok güzel açıyor. Güzel değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Biri açıyor, biri geçiyor. Açtığı zaman da bir hafta on gün üzerinde kalıyor. O tam solmaya başlarken diğeri açıyor. Muhteşem bir şey. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın, çiçekli kalın. Hoşça kalın.